Olamaz. Shadow bütün Chaos Emerald'larımı aldı. Şimdi bir laboratuvara gidip kendimi Shadow'un arkadaşlarından birinin kılığına sokmam gerekiyor. Şimdi laboratuvara gideceğim. Sonunda laboratuvara geldim. Şimdi kodları yazmam gerekiyor. Kodları yazıyorum. Kodlar onaylandı. Kod başarılı. Dönüşüm başlıyor. Aa! Evet. Arkadaşlarının birine dönüştüm. Silver'a dönüştüm. İşte budur. Şimdi Shadow'un yanına gitmem gerek. Hey Shadow, nasılsın? Aa, Silver sen mi geldin? Ben de iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sana bir kod söyleyecektim. Bana cevabını verir misin? Ne koduymuş? Neyse onu. Neyse onu boş versen. Gel şurada biraz oturalım. Tamam, hadi gidip oturalım. Hah, sonunda geldik. Hey Shadow, bir dakikalığına gözünü kapatabilir misin? Neden Silver? Sen bir kapat Shadow kanka. Bir dakikalığına hadi lütfen. İyi tamam, kapatıyorum. Kapattım Silver. Hadi ne oldu, yap yapacağını. Tamam Shadow, yapıyorum, bekle. Hazır mısın Shadow? Hazırım Silver. Hadi yap. Tamam, yapıyorum. Oh! Oh! İşte bu. Sonunda Shadow'u bayıltmaya başardım. Şimdi onu laboratuvara götüreceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. İkinci bölüm Sonic filminin de sonuna geldik. Üçüncü bölüm çok yakında. Görüşmek üzere. Bay bay.